Merhaba arkadaşlar, bugün Herpes Simplex'ten bahsedeceğim. Bu deri yoluyla dudaklarımızın iç kısmında buluşan bir mikrobiyal bir enfeksiyon arkadaşlar. Virüse bağlı gelişen mikrobiyal bir enfeksiyon. Bu enfeksiyonu nasıl giderebiliriz? 1. Limon kabuğunun iç kısmındaki beyazı sürdüğümüzden oradaki mikrobu, virüsü yok etmeye yardımcı olur. Bu birinci kürdür. İkinci kür ise bir tatlı kaşığı nar kabuğunun toz haline getirip bir bardak sıcak su içerisine koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı da şap koyuyoruz arkadaşlar. 3 dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra onunla ağzımızı gargara yapıp çalkalıyoruz, tükürüyoruz ve ondan sonra oradaki mikroplar, virüsler yok olmaya başlıyor. İkinci seçenek ise bunu hem içiyoruz hem de gargara yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı papatya, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da nane. Bunların üçünü bir sıcak suya koyuyoruz. Bir bardak sıcak suya koyuyoruz. Kısık ateşte 3 dakika kaynattıktan sonra bununla da ağzımızı çarkalıyoruz ve bunu hem içiyoruz hem de çarkılama şeklinde kullanıyoruz. Bu da oradaki virüsleri yok etmeye yardımcı olur. Bunların dışında arkadaşlar o direkt o yaranın üzerine, uçukların üzerine propolisi damlatıyoruz arkadaşlar. Propolisi damlattıktan sonra oradaki uçuklara sebep olan virüsleri yok etmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda bunu yaptıktan sonra sürekli oluyorsa, sürekli bu virüse maruz kalıyorsak bunu da ne yapıyor olacağız? Destekliyor olmamız lazım. Destekliyor olmak için de bir bardak suyun içerisine günde 20 damla olacak şekilde propolisi içtiğimizde bu virüsleri tamamen hayatımızdan yok etmiş oluruz. Bunu düzenli olarak bir ay yapın. Bundan sonra bir sene kafanız rahat olacaktır arkadaşlar. Selametle kalın.